Sevgili televizyon izleyicileri, yine bizimle berabersiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Trabzon Federasyonu Başkanı Sayın Haydar Dulkadiroğlu ve Temel Reisimiz stüdyomuzda konuğumuz. Haydar Bey, söyleşimizi sürdürüyorduk.
Evet.
Özellikle de bu hemşerilik dayanışmasını artırmak için federasyon olarak çok ciddi çalışmalarımız var diyordunuz.
Evet.
Ne tür çalışmalar yapıyorsunuz bunu yapmak için?
Şimdi ben bu dernekçilik, federasyon, hemşericiliği bazıları farklı düşünebiliyor, farklı algılayabiliyor. Yani biraz bencillik, işte taraf tutma gibi.
Evet.
Ben olayı şöyle örnekliyorum. Mesela bir hücrenin, bir insan vücudu hücrelerden meydana geliyor. Hücrenin içinde de bir çekirdek var.
Evet.
Eğer hücrenin çekirdeği ne kadar güçlüyse, genetiği ne kadar sağlamsa hücre o kadar sağlam ve sağlıklıdır. Aksi halde kanser hücresi olur ve bütün vücudu mahveder gider. Dolayısıyla çekirdek önemli. Ben derneklerin ve federasyonların yapmış olduğu faaliyetleri bir çekirdek yapısına benzetiyorum. Ne kadar güçlü ve kuvvetli olursa, genetiği sağlam olursa, bağlılığı ve karbon bağları güçlü olursa hücre de güçlü olur. Hücre güçlü olursa vücut güçlü olur. Ben vücudu Türkiye'ye, derneklerin yapmış olduğu faaliyetleri de hücrenin sağlamlığına örnekleme yapıyorum. Dolayısıyla bizim yaptığımız bu faaliyetler gerçekten Türkiye'nin güçlü olması için yapılan güzel faaliyetlerdir.
Buna ufak tefek itiraz edenler de oluyor değil mi?
Yani Trabzonluların bu faaliyetlerini ya işte siz çok bencil, egoist taraf davranıyorsunuz diyenler var. Veya Sivaslılar bu çok yapıyorsa ona diyenler var. Ama yapamayan arkadaşlarımız aslında biz niye yapmıyoruz diye düşünmesi lazım. Evet, biz biraz önce de söylediğim gibi şehrimiz Trabzon, sevdamız Türkiye. Sivaslı da bunu söylemeli, Hakkari de bunu söylemeli, Diyarbakırlı da bunu söylemeli.
Biz diyorsunuz belki Trabzon'dan kız veriyoruz, oğlan alıyoruz değil mi?
Kız veriyoruz, kız alıyoruz ama ben şunu da söylemek istiyorum.
Diyoruz.
Şimdi veriyoruz, alıyoruz ama algılarımızı bir türlü değiştiremiyoruz.
Akraba olmamıza rağmen
Ben Güneydoğu'ya gittim ve şunu gördüm. Güneydoğu'daki bu sorun aslında bir algı ve empati sorunudur.
özünde aslında bir ciddi bir sorun yok diyorsunuz değil mi?
Algı ve empati. Şimdi oradaki insanlara yapılan bir takım haksızlıklar var. Algı çok farklı bir noktaya gelmiş. Tabii aynı haksızlıklar geçmişte Karadeniz'de de yapılmış. Ama Karadeniz insanı bunu hiçbir zaman için bölgede işte bize Karadeniz olduğumuz için Laz denir. Gerçi Laz bir ırktır, ben Laz değilim. Ha, Karadeniz olduğum için bana Laz diyorlarsa elhamdülillah Lazım da diyorum.
Fakat Karadeniz'de geçmişte yapılan bu haksız ve yanlış uygulamalara Karadenizli hiçbir zaman tepkiselliğini ırksal olarak, yani biz işte Karadenizliyiz, Lazız, bize onun için böyle yapıyor devlet dememiş. O anki, o dönemki idarecilere ve yöneticilerin yanlışlığı olarak bakmış. Ama tabii ki Doğu ve Güneydoğu insanı bu noktada biraz ırksal yaklaşmış olaya ve demiş ya ben Kürdüm, Doğuluyum, Güneydoğuluyum, bana onun için devlet bu muameleyi yapıyor.
Karadeniz'in çok fakir olduğu, sıkıntı çektiği dönemler var değil mi?
Halbuki ben çocukluğumdan hatırlıyorum.
Algı sorunu diyorsunuz büyük ölçüde.
Algı sorunu. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Ha yanlış yapılmadı da demiyorum. Yapılan yanlışlar var. Var ve yapılmamalıydı.
Artık o yanlışları düzeltelim, algıyı da düzeltelim diyorsunuz.
Düzeltiliyor. Düzeltiliyor. Empati de yapmamız lazım. Şimdi o yanlışa karşılık Doğu ve Güneydoğu insanı vermiş olduğu tepkiye Batı insanı farklı bakıyor. Ama empati yapıp onun yerine kendini koyduğu zaman ona da hak verecek.
Artık empati zamanı, doğulu batılıyı, batılı doğuluyu anlayacak.
Kesinlikle empati yapmak durumundayız. Çok doğru söylediniz. Yani sırf batılı değil empati yapması gereken. Doğulu da empati yapacak. Evet, ben bir şeyler istiyorum ama ne istiyorum?
Bunun da yolu bir araya gelmek, birlikte etkinlikler düzenlemek.
Evet. Ha biz de işte bu noktada diyoruz ki hep tavandaki o söylemler işte 22 Şubat'ta
Ayağı yere bassın.
tabanda eylem bulacak. Söz
Neredeydi etkinliği bir daha söyleyin ve herhalde Sinan Erdem, tarih
Sinan Erdem Spor Salonu, Ataköy, 22 Şubat.
22 Şubat'ta bütün Trabzonları ve Trabzon dostlarını, yani tüm Türk halkını bekliyorsunuz.
Herkes özellikle Trabzon dostları, tüm Türkiye'deki yerli yabancı, belki o sırada ülkemize bulunan Amerikalı, İngilizce, Almanı, kim varsa herkes davet.
Yerli yabancı Bravo. Herkesi davet ediyorsunuz. Çok güzel. Şimdi Temel Reis'e dönüyorum. Temel Reis'im maşallah 10 parmağında 10 ayrı hüner var. Sadece şarkı söylemiyorsun, sadece fıkra anlatmıyorsun, şiir de okuyorsun biliyorum.
Sizlerden esinlendik.
Sakarya adlı bir şiiri bize okur musun? Tiyosunu aldım.
Sizlerden esinlendik. Bu hiç hesapta yoktu. Geçen sene şiir yorumculuğuna başladık.
Benim de çok sevdiğim bir şiirdir, bilir misiniz Temel? Sakarya. İnsan bu su misali.
İnşallah.
Buyurun, dinliyoruz.
Başarısız. İnsan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir.
Yıldız.
Oluklar çift. Birinden nur akar, birinden kir.
Birinden nur akar, birinden kir.
Akışta denetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, şu inen suya inat.
Bu inen suya inat.
Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için.
Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur.
Sırtına Sakarya'nın
Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük.
bu dava.
Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Binbir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsandır sanıyordu mukaddes yükü hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirden pişmiş aştan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya. Dövünmek vakti var. Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu. Hani ardında çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin? Cömert Nil, Yeşil Tuna, giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna.
Cömert Nil, yeşil Tuna. Giden şanlı akıncı ne gün döner.
İnsan üç beş damla kan, ırmak, 3-5 damla su.
Irmak 3-5 damla su.
Bir hayata çattık ki hayatta kurmuş pustu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek.
Gitti ölümsüz.
Sakarya, saf çocuğu, masum Anadolu'nun divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşından ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Ayağa kalk Sakarya.
Evet.
Temel Reisim, çok teşekkür ediyorum. Bir bakıma sevgili izleyiciler, Kurtuluş Savaşı'mızda Sakarya'nın önemini herhalde <laughs> bir kez daha hissettik içimizde. Temel Reis,
Çalışmak. Ben bir şey değil, yorum sizin, çalışmak.
evet, çalışmamız gerekiyor, kucaklaşmamız gerekiyor değil mi Temel Reis? Demin başkanımın söylediği yerden Kurtuluş Savaşı'nda da bir arada savaşa gitmiş, ülkelerini bağımsızlığa kavuşturmuş, değişik yörelerin, değişik kesimlerin insanları tek bir ülke için buluşmuşlar, birlik beraberlik yaşamışlar.
Birlik beraberliği.
Bunu daha da güçlendirmemiz gerekmiyor mu? Bunun için neler yapabiliriz günümüzde?
İşte herkes kendi evinin önüne mesela küçük, benim de küçük küçük faaliyetlerim var. Bir tanesini
Tabii.
açmak istiyorum. 2 yıldır Türkiye Kuzey Kıbrıs İşbirliği Cemiyeti'nin ikinci başkanıyım. Kıbrıs'taki...
Artık diplomat da olmaya başladı <laughs> Temel Reis, değil mi?
Estağfurullah.
Devlet yetkilileriyle yapılan toplantılara katıldığını duydum Kuzey Kıbrıs'ta. Biraz bahset o zaman onlardan.
Buyurun efendim, anlatayım müsaade ederseniz. Ekran başındaki vatandaşlarım, özellikle Kıbrıs'ta bulunan vatandaşlarıma sevgilerimi iletiyorum. Bildiğiniz gibi 13 Ocak rahmetli Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın ölüm yıl dönümü.
Ölüm
2 yıldır oraya gidiyoruz. Başkanım sevgili arkadaşım Rüşat Aydoğan, ben ikinci başkanıyım. Heyet halinde 30 kişiydik. Diyanetimizden hocamız, gazilerimiz, emekli generallerimiz Kıbrıs'ta törenlere katıldık. 13 Ocak günü anıt mezarın başında oradaki vatandaşlarımızdan beraber olduk. Arkasından Sayın Dervişoğlu Cumhurbaşkanlığı ziyaret ettik, bakanlarımızı. 3 gün sonra da Doktor Fazıl Küçük'ün ölüm yıl dönümüydü. Onun da yine resmi törenlerine katıldık. Anıta çelenk koyduk. Buradan Kıbrıs'a birlik, beraberlik, onlar yüreğimiz. Biz asla Kıbrıs'ın bir çakıl taşını kimseye vermeyiz. Orada büyük bir mücadelem var ve bunu da buradan ülkemdeki insanlarımdan paylaşıyorum. Tabii birçok insan bu yönümüzü de bilmiyor. Az önce şiir yorumladım. Bu yönümüz mesela ben size bugün katkı olsun.
Evet. Evet. Yani bu kadar güzel şiir okuduğunu Temel Reis'im bilemiyordum.
Sadece fıkra anlatan
Şimdi tekrar müsaadenle Federasyon Başkanımıza döneyim.
başkanım, buyurun.
Özellikle burada programda da gördüm. Karadenizli sanatçıları da programa dahil etmişsiniz. Sanatçıları, bilim insanlarını bir, destekliyor musunuz? İki, çalışmalarınızda onlara da yer veriyor musunuz Sayın Başkan?
vermeme gibi bir lüksümüz yok, niyetimiz de yok. Tabii ki sanat adamıyla, bilim adamıyla, iş adamıyla, halk insanımızla iç içeyiz, iç içe olmak durumundayız. Yani bu saydığımız meslekler ya da statüler hepsi birbirleriyle etle kemik gibidir. Kanla can gibidir. Birinin diğerinden bağımsız olabileceği düşünülemez. Ama zaman zaman münferit yanlışlar olmuyor değil. Mesela kendi adımıza şunu söyleyeyim.
Nasıl örneğin?
Trabzonlular dernekçilik konusunda cidden sayılı bir noktaya veya önemli bir noktaya gelmiş İstanbul'daki iller arasında. Şimdi bizim Trabzonlar olarak hemen hemen spor kulüplerimize yönelik kurulan derneklerimiz var. İstanbul'daki spor ve taraftar derneklerimiz ki 10 civarında derneğimiz var.
Oo, evet. Sırf Taraftar Derneği olarak.
Sırf taraftarlarla ilgili. Bir takım kültür derneklerimiz, ilçe, belde, köy, mahalle, hatta biraz önce ifade ettiğimiz sülale derneklerimiz var.
Evet, yani bu konuda ilginç, ilginç bir örnek.
Bunun yanında iş adamı derneğimiz var.
Trabzonlu Bürokrat ve İş Adamları Derneğimiz var. Burada kısmi olarak gördüğüm bir sıkıntı var.
Nedir?
Şimdi iş adamları, biraz önce dedik ki dernekçilik, işte sosyal işler mutlaka iş adamlarının da ekonomik olarak içinde olduğu, halkın işte katılımıyla içinde olduğu, bilim adamının fikir adamının fikirleriyle içinde olduğu bir sosyalitedir.
Herkes kendi kapasitesiyle katkıda bulunacak değil mi?
Dolayısıyla iş adamları, bizim için olan sıkıntıdan bahsediyorum, bir çember örmeye başladılar. İş Adamları Derneği kendi içlerinde tabandan kopma noktasındalar. Tabii bunu henüz orada gören arkadaşlar mutlaka vardır ama ses çıkartacak boyutta bir sayısal çoğunluğa ulaşmadıkları için bunu seslendiren belki yok. Ama ben şimdiden söylüyorum, iş adamlarımızın bu şekilde yapılanması Trabzonlar için ciddi bir tehlikedir.
Aslında belki kendi derneklerini kursalar bile gelip bizimle de bütünleşsinler, bizi ihmal etmesinler, soyutlanmasınlar, soyutlamasınlar diyorsunuz, öyle mi?
Yarın kesinlikle etmemeleri gerekiyor. Tabii ki ben iş adamları derneklerinin, yani dernekte ihtisaslaşmaya karşı değilim. Mutlaka ihtisaslaşmalı. Ama bu ihtisas kolları birbirleri irtibat halinde olmalı. Siz düşünün, bir ortopedistin bir beyin cerrahıyla, bir ne bileyim dahileyle bağımsız olabilmesi mümkün mü?
Çok doğru. Tek başına değil mi hastanın gene?
Hepsi de insan vücudu üzerinde ihtisas yapmış ve insana hizmet için varlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla birbirleriyle mutlaka iletişim halinde olmak durumundadır. Ha, bizim derneklerimizin de ihtisaslaşması güzel bir şey. Tehlike olan diğer derneklerimizle olan bağlantılarını koparmış olması.
Birbirinden kopuk çalışmalar. Peki bu kopukluğu gidermek için neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyoruz? İşte doğruları buradan bize anlatma fırsatı verdiğiniz gibi işte televizyon kanallarında, çeşitli dost sohbetlerinde ve karşılaştığımızda bu yanlışı yaptığına inandığımız ferdi kişilere izah ederek bunu aşmaya çalışıyoruz.
Bir de tabii bu tür büyük etkinliklerde de o kişiler de yaptıklarınızı görünce, değil mi?
Tabii.
Belki daha yakın davranacaklar.
Tabii yani şimdi bakın, bir iş adamının ekonomisi vardır. Ekonomi bitmez. Sadece ekonomiyle bu işler olmaz. Mutlaka insan unsuru işin içerisinde olmak durumundadır. Ha bizde de insan unsuru oldukça zengindir. Ekonomimiz zayıftır Kültür Derneği olarak.
Doğru.
Ama biz iş adamlarımızla, yani İş Adamları Derneğimizle federasyon olarak daha sıkı işbirliği içerisinde olursak yapacak olduğumuz etkinlikler çok daha güzel, çok daha anlamlı, manalı ve katılımlı olacaktır.
Çok teşekkürler. Burada tam da yeri geldi. Temel Reis'e sorayım. Bilim de, ilim de, sanat da, marifet takdire, iltifata tabidir denir.
Sanat bölüm... Sanat, <laughs> çok özür diliyorum.
Marifet iltifata tabi.
Sanat bölümüne söyleyeyim şimdi. Biz arkadaşız kardeşim, kıymetli kardeşim. Şimdi sanatçılara öyle bir şey söyleyeyim. Ya herkesi davet etmeyebilirler. Sakın üzülmeyin. En çok beni sever.
Aşağı yukarı.
Hiç de beni davet etmez.
Hiç davet etmemişti mesela. <laughs> Geldi. Ya seni unuttuk. Ben çok yakınlarında olduğum için önce yine
Doğru, öyle olur zaten.
Şimdi burada bir açıklama yapma gereği duydum.
Feshane'de ve ben dargınlığım olma, hani darılmayın bakın ben abiyim, önde gelen adam darılmamış ya dedim.
Allah razı olsun.
Bir gün bana sıra gelir, hayır önemli değil.
Temelciğim bu fırsatı bana verdiği için teşekkür ediyorum. Hakikaten ben Temel'i sanat kısmı bir tarafa, sanatına hiçbir diyeceğim yok.
Tabii.
Her şeyden önce onu ölçmek bana düşmez. Ben sanatçı değilim. Ama insanlık boyutuyla onu ölçebilirim. Çünkü benim bugüne kadar işlediğim, beraber olduğum, benim ihtisas alanım insan.
Doğru.
Ben insanın ne düşündüğünü anlarım.
Doğru.
Gerçekten söylediklerini kalpten ve samimi olarak söylüyor. Geçen yıl Feshane etkinlikleri sırasında bir Temel'i ihmal ettik, unuttuk. Afişler basıldı. Bir de hatırla şimdi,
Bir tane daha etkinlikte ha.
Vakfıkebirli Ferhat Sağlam'ı.
Ve Ferhat iyi çocuklar evet.
Ferhat abi de unuttuk ki her ikisi de hakikaten insani boyutu itibariyle fevkalade mükemmel insanlar.
Ama bu biraz da çok sayıda sanatçınızın olmasından ve işlerin telaşından değil mi?
Evet ama bu yılki etkinlikte unutmaktan öte şöyle bir sıkıntımız oldu Temelciğim. Şimdi bu yıl tek gecelik bir etkinlik. Biz aslında Sinan Erdem Spor Salonu 4 gün istedik.
Evet.
Biz orada 4 gün Trabzon kültürünü daha iyi tanıtalım, daha iyi anlatalım. İstanbul'da yaşayan diğer il mensubu insanlarla, dünya insanlarıyla paylaşmak istedik ama Sinan Erdem Spor Salonu bizim ülkemizin medarı iftiharı bir salon.
Herkes istiyor tabii, değil mi?
Evet, herkes istiyor. Bir de biz şimdi dedik ya, biz burada Akçaabat'ın köftesini, Trabzon'un tereyağını, Sürmene'nin pidesini ikram etmek istiyoruz dedik.
Onları da ikram edelim dediniz, öyle mi? Edebilecek misiniz?
Dediler ki ya biz onları bu işin içerisine sokarsak ya bu salonu işte peynir kokusu, yağ olur falan bir sıkıntı olur. Buna bize müsaade etmediler. Çok beyefendi bir genel müdür var. İnanın öyle bir anlattı bana ki ben ısrar edemedim, vazgeçtim.
Doğru.
Dolayısıyla tek gecelik bir etkinliğe çevirdik ve tek gecelik etkinlikte gecenin mana ve önemine binaen mesela Anadolu Ateşi bizimle beraber olacak.
Evet, ben de şimdi onu soracaktım.
Anadolu
Gecede neler var? Biraz açıklar mısınız?
Ateşi bizim için Hakkari ile birlikte organize ettim. Konuk ilimiz olması münasebetiyle. Daha önce benim Hakkari'ye Trabzon Federasyonu olarak yapmış olduğum bir jestim vardı. Biz onların gecesine bir Karadenizli sanatçı gönderdik. Onlar da mukabilinde bize Anadolu Ateşi'ni gönderiyorlar. Ve yanında Aydın Aydın diye yine TRT Şeş'te program yapan bir sanatçı arkadaşımızı gönderiyorlar. Bir harmanlama yaptık. Böyle her daldan müzik olsun derken işte bir Adem'i koyduk. Daha önce orada bizim adımıza Trabzon Federasyonu olarak Hakkari'ye gittiği için Adem var. Mavi Göç Faik Pala var. Onay Şahin var. Diğer iki sanatçımız da. Bir de Yunanistan'dan bir sanatçı, işe biraz daha da uluslararası boyut kazandıralım dedik.
Uluslararasılaştıralım dediniz.
<coughs> Lazos Iannadis diye bir sanatçı arkadaşımız var. Bizde o geliyor. Yani gelecek yıllarda bunu daha da zenginleştirmeyi düşünüyoruz. Yani İspanya'dan, işte Yunanistan'dan, diğer Akdeniz ülkelerinden sanatçı arkadaşlarımıza davet edeceğiz
O zaman Karadenizliler, Trabzonlar kabuklarını kırıyorlar mı diyelim biraz da. Açılıyorlar dünyaya.
diyebiliriz ama ben şimdi hemen burada Temel'e işte bu sebepten dolayı bu yıl Temel'i ve Ferhat'ı unuttuğumuz o iki değerli ismi ve geçen yıl davet ettiğimiz birçok ismi bu yıl davet edemedik. Ama söz veriyoruz, Mayıs'ta Trabzon Günleri etkinliklerimiz var. Bir hafta sürecek. İşte o zaman bir hafta geniş bir şekilde bütün sanatçılarımızı
Ha, evet.
Haydar, bak cümlenin arasına gireyim.
inşallah orada hep beraber buyur.
Ben gerektiğinde gelip sandalye taşıyan adamım. Gerektiğinde ses düzenini kuran.
Orada olacaksın zaten.
Kalbinden geçmesin. Gelip adam gibi, aslan gibi protokolde otururum. Yani bu kadar.
O kadar.
Hani ben arkadaşlara örnek olmak için darılmadığımı, ben geçenkine de ondan öncekine
Yo bak orada şöyle bir şey de söyledik. Sürpriz sürpriz sanatçılar dedik. Orada çıkacaksın, belki bir iki türkü söyleyeceksin.
Evet, yine de bir çözüm bulunuyor
Tabii.
Sakarya'yı,
Tabii orada programda da var.
<laughs> Temel Reis'in.
Sürpriz
hatta
Sürpriz
sanatçılarımız var.
bir parantez söyleyeyim.
sanatçılar tabii.
Feshane'deki arkadaşlar geceye davet ettiler. Gittik, sahne aldım. Sahnenin sonunda da işte bir zarf takdim ettiler. Dedim lütfen böyle bir şeyi ben şeyim yok, iade et dedim. O Trabzonların Feshane'de geçen sene düzenlediği şeyi de iade ettim bana verilen maddi miktara.
Gönülden yapıyoruz dedin.
Biz buyuz.
Evet, evet, çok güzel. Şimdi gönüllüler konusuna geleceğim başkanım. Bu çalışmaları eminim federasyonunuzun çatısı altındaki dernek yöneticileri, federasyon yönetim kurulu birlikte yapıyorsunuz.
Evet.
Ama sivil toplum büyük ölçüde gönüllülere dayanır. Trabzonluların, Trabzonlu hemşerilerinizin gönüllülüğünü, gönüllülük potansiyelini nasıl buluyorsunuz? İstanbul'dakini ve bir de memlekette size yardımcı olanları.
Ben şunu söyleyeyim. Ben biraz aykırı bir insanım. Dik duran, dikleşmeyen ama dik duran birisiyim. Şimdi her şeyden önce biz şu yanlışı kırmamız lazım. O Trabzonlu iş adamı, zengin, Mehmetoğlu bilmem işte Kasaboğlu bilmem ne oğlu falan filan, hiçbir alakası yok. Biz bunlardan hiç yardım alamayız.
Evet.
Biz yine yardımı tabandaki garibandan, yardımseverden, gönlü zengin olandan alırız. Parası bol olan insandan biz çok fazla para alamamışızdır. Nadirdir aldığımız. O da öyle çok büyük iş adamı değil.
Ama onlar da evet.
Ama iş adamları bu bizim bazı etkinliklerimiz üzerinden de prim yapmaya çalışan uyanık iş adamlarımız da var. Onları da buradan esefle de kınıyorum.
Bunları da Ama yardımcı olanları da takdir ediyorsunuz, değil mi?
Yardımcı olanlar başım gözüm üstüne takdir ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ha bundan sonra bir yanlışından vazgeçerler, derler ki biz bugüne kadar anlayamamışız, yanlış yapmışız. Kefenin cebi yok ya, bu sosyal işlerde önemli derlerse kapımız da açık.
Evet.
Gelirler, yardım ederler. O dernek, o federasyon ne benimdir ne bir başkasınındır. Bugün benim, yarın başkası gelecektir.
Doğru.
Bırak yani biz daha iyi yaparız derlerse de bırakır da gideriz. Buyur kardeşim gel sen yap da deriz.
Çok güzel.
Çünkü bu gönül işidir. Biz burada para almıyoruz. Bilakis cebimizden para harcıyoruz. Çoluk çocuğumuzun, eşimize ayıracağımız zamanı buralara ayırıyoruz.
Asıl gönüllülük bu diyorsunuz. Başkanım, şimdi sevgili izleyicilerimize döneyim. Benim bu programda sunacağım ikinci Yeşim Ağaoğlu şiiri olacak.
Dönelim.
Bu şiirin adı da Kurt Baskını. Bakalım Kurt Baskını şiirini nasıl bulacaksınız? Buyurun efendim. Kurt Baskını. Kurtlar iniyor aklımın en dip köşelerine. Ulumalarını duyamazsınız. Dolunaya kürek çekiyorum. Şiirin sandalına binip sandalı göremezsiniz. Sevdiğim kim? Saçları ne renk? Niye daralmaz çevre bilemezsiniz. Gece oldu mu top tüfek tükürüyorum. Kimleri öldürüyorum anlatmam. Anlarsınız. Evet sevgili izleyiciler, televizyon programımız sürüyor. Temel Reis, bak hemen sana nazire yaptım. Bir şiirde ben okudum. Ama sen...
Ama siz de gayet güzel okuyorsunuz. Ses gür, böyle şiire yatkın bir ses.
Teşekkür ederim başkanım.
Maşallah.
Efendim herkes kendi dağarcığında, gönlünde güzeldir. Öyle bir iddiamız yok. Kimsenin yarışımız olmaz. Haddimiz değil.
Ama yarışamayacağım bir alan var. O da türkü söylemek. Temel Reis. Şimdi sırada söyleyeceğin bir türküyü, Eminem türküsünü, Emine türküsünü, onun hikayesini nasıl yapıldığını hemen bir dakika anlatıp sonra bize seslendirir misin?
İzmir Bornova'da benim sevgili yeğenim Gökhan Karaoğlan ve eniştem Muharrem söz yazdılar. Ben de hemen müziğini yaptım. Dedim hadi size bir hatırı olsun. Aile içinde okunmuştur. Herhangi bir stüdyoda kaydı falan yoktur ve bugün de sevgili arkadaşım Haydar Dulkadiroğlu'na armağan olsun diyor.
Peki.
Emine, yöresel
Teşekkür ederim.
Zaten o yöresel tadı da almak istiyoruz Temel Reis'in yorumuyla Emine.
E kız sana söylüyorum Emine, dağlar dayanmıyor benim derdime. Demedim mi evleniriz seneye, kaldı gene muradım ahirete. Demedim mi evleniriz seneye, kaldı gene muradım ahirete. Elinin kınasını yakmışlar gidiyorsun, deden kadar herife kocamı diyeceksin. Sen de benim gibi bir gün yanarsın, başını da duvarlara vurursun. Sen de benim gibi bir gün yanarsın, başını da duvarlara vurursun. Ne ettim Allah'ım ben bu kadere, aldı Emine'mi verdi ellere. Giderken döndü baktı yüzüme, nasıl inandım ben senin sözüne. Giderken döndü baktı yüzüme, nasıl inandım ben senin sözüne. Elinin kınasını yakmışlar gidiyorsun, deden kadar herife kocamı diyeceksin. Sen de benim gibi bir gün yanarsın, başını da duvarlara vurursun. Sen de benim gibi bir gün yanarsın, başını da duvarlara vurursun. Armağanım olsun.
Temel Reis'im çok güzel bir yorumdu.
Ağzına sağlık Temel'im.
Kutluyorum.
Yöresel yaptık.
Yok, güzeldi.
Kasetçilerde yok arkadaşlar. Ancak özel isterseniz ben size onu gönderirim. <laughs>
Güzel. Karadeniz'in türküleri niye bu kadar ilgi topluyor Türkiye'nin her tarafında? Temel Reis'im, sonra aynı soruyu Karadeniz kültürü niye her tarafta ilgi çekiyor bütün Türkiye'de diye başkanıma da soracağım ama önce senden alayım.
Bir kere deniz görmüşlüğün, ufuk açıklığının, hoşgörünün ve türküler çok samimi.
Bir bölümünü de tenzih ederim yani biraz yozlaşmışlar onlar zaman içerisinde inşallah onlar da yoluna girecekler. Sevgi var, aşk var, doğa var, tabiat var. Sonra çok güzel bir yer, yeşilin her tonu var. Orayı gören insan kötü bir şey zaten yazmaz. Karadeniz türküleri de insanlar gülsün diye mani türüdür. Tabii ciddi eserlerimiz de var. İşte ben 30 sene önce
Ağıtlar, üzüntüler onlar da var ama genellikle hareketli,
Çanakkale Geçilmez türküsünü ben besteledim. 30 sene önce bestelemiştim. Bu tür şeylerimiz de var. Ama genelde mizah, gülmek yani derdini bile hareketli melodinin içerisinde anlatıyor.
hayat dolu ha? Mizahi yolla.
Mizah böyle.
Başkanımızı biraz sonra dinleyeceğiz. Sevgili izleyiciler, kısa bir aramız var. Bizden ayrılmayın.